Demek biz bir şey diyeceğiz, Allah bir şey diyecekse bu mükaleme oluyor. Karşılıklı konuşma oluyor. Demek Fatiha suresi kulun Rabbisiyle konuşmasıdır. Namaz, Es-salatu miracül mümin. Namaz müminin miracıdır. Buna hayır diyen varsa bu hadise ilmen hayır diyemez. Allah Resulü'nü reddetmiş olur. Aynel yakin reddetmekte olmaz. Görmedin bir şey. Neyi reddedeceksin? Hakkal yakin hiç reddedemezsin. Ki aranızda hakkal yakin bunu müşahede edip tadanlar da vardır. Şimdi kul Allah'a nerede kavuşur? Es-salatu miracül mümin. Namaz müminin miracıdır. Yani kul Allah'a nerede en yakın olur? Secde mahallinde en yakın olur. Hadis-i şerifler var. Sübhane Rabbiyel Ala dediği zaman Allah'a en yakın olduğu andır. En tevazu haliyle gönlü secde ederek kul Allah-u Teala ile namazda edebine riayet ederse o namaz onun miracı olur. Hadis var.